Arkadaşlar merhabalar, selamun aleyküm. Ve şu an Diyarbakır Sanat Sokağı'ndayız. Bir güzel bir tur atalım beraber, gezelim. Bakalım son hali nasıl olmuş. Ben bir ara üç ay önceydi. Burası daha onarımdayken ben buraya çekmiştim. Hatırlarsanız demiştik ki bir dahaki sefere ee, inşallah ee, bittiği zaman ben size göstereceğim diye söz vermiştim. Yani bu şekilde gezelim, yavaş yavaş gezelim. Evet arkadaşlar, şu anda Sanat Sokağı'ndayız. Kafeler kısmen açılmış artık. Herhalde yok tam. Zaten bu yasaklar var değil mi? Daha açılmamış. Ama açılmak üzeredir herhalde. İnşallah bu hastalık da biter. İnsanlar da eskisi eski günlerine geri döner. En azından ekonomi canlanır. İnsanlar bir rahata erer. Çünkü bu ekonomi insanların canını sıktı. Birçok insanın psikolojisi bozulmuş. İntiharlar artmış. İntihar eden edene. E tabi arkadaşlar şimdi biz ne yapalım? E, bu konuda e, dua edelim. İnşallah dünyada olduğu gibi e, biz de sabrederiz. İnşallah sonuçları iyi olur. He, burada da resimler var. İşte bu. Eskiden buralar çok değişikti yani. Her geçen e, bu sokakta ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Anlamadım. Resmen anlamadım yani. Bu çoktandır biliyoruz böyle hep değişiyor, hep değişiyor. Yani hep değişiyor. Doğru düz bir karar veremediler. En son bu hal. Tabii iki sene sonra ne olur bilmiyoruz. Hani iki sene sonra belki yeni bir şey olur. Bu sokaktan e, niye bu kadar değişiklik oluyor anlamadım. İnşallah bu sefer ki bu taşlar sağlam olur. Geçen seferki taşlar arkadaşlar sökülmüştü yani ya böyle sökülmüştü yani çamur, su. Şimdi sanki biraz daha sağlam gibi duruyor. İnşallah böyle kalır. İnsan çevresini temiz tutar. Memleketini temiz tutar. Memleketini sever, insanlarını sever. Esnafını sever. Bu şekilde olduğu zaman tabii ki Allah da insana verir. Şimdi biz bakıyoruz Avrupa'ya, insanlar yere tükürmüyorlar yani ya. Tükürme cezası var. Bizde biraz bu konuda biz eksiyiz yani bu Türkiye olarak. Hani biz tükürüyoruz ama karşı taraftaki insan ne düşünür, ne düşünmez. Acaba midesi bulanır mı? Ya herkes kendi keyfinde gibi. Biraz bu sıkıntı var. Bizde biraz bencillik var arkadaşlar. Bencillik yani bu bencillik nedir? Hani biz diyoruz ki e, bize ne yani, bana ne yani. Kimse kimseden yutmuyor yani. Kimse kimseden e, bir adım atmıyor. Bir de herkes bir mafya olmuş. Herkes bir kafa olmuş, beyin olmuş. Ya neyse işte biz gezintimize devam edelim. Güzel bir gezintidir.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar, üç ay önce ne durumdaydı. Bak insanlar da böyledir. YouTube'daki arkadaşlar, şimdi siz yeni olabilirsiniz. Ee, onun için üzülmeyin. Yavaş yavaş. Bak üç ay önceki durumu gö- görseydiniz buranın karma karışıktı. Bak şimdi yavaş yavaş düzenleniyor. Sizin de kanallar da öyle olabilir. Yani gerçek hayatınızda da bu olabilir. Onun için her zaman ee, e, sabırlı olmanızda fayda var. Sabırlı ve çalışma. Sadece sabır da olmuyor. Yani sabırlıyım ama çalışmıyorum. Olmuyor. Yani hem çalışacaksın hem sabırlı olacaksın. İkisini bir anda yürütebilirseniz başarılı olursunuz. Yok vallahi ben yapamıyorum işte, ben çalışamıyorum ama sabırlıyım, olacak olacak demeyin. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. Çalışmadan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Onun için çalışın, vallahi biz daha da çalışıyoruz. Bak belki de yirmi bir bin, otuz bin, yüz binlik kanallar bile çalışıyorlar harıl harıl. Bizim bazı arkadaşlar çabuk pes ediyorlar. Yani hemen olsun da bitsin ayağındalar. Hemen bitsin de olsun da öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Tabii olan insanlar var mı? Kanallar beş ayda, dört ayda iyi yere gelen arkadaşlar da var. O da olur yani. Tabii ki o da her insanın olacak diye öyle bir şey de yok. Bazı insanlar var üçüncü senede parlar. Kimi iki senede olur ama ne olursa olsun hayırlısı olsun yani. Hayırlısı olsun yani, hayırlısı. Her şeyin hayırlısını istemek lazım. Ee, bizim hakkımızda mesela ne hayırlıysa alabiliyor. Onun için fazla da diretmeye gerek yok yani. Allah hakkımızda hayırlısı neyse onu versin diye dua etmemiz lazım. Öyle her şeyi de istememek lazım. Yani her şeyi öyle aç gözlü olmamamız lazım. Ee, tabii Allah-u Teala her şeyi biliyor. Bizim için hayırlı olanı biliyor. Onun için sabırlı olmakta fayda var arkadaşlar. Ama çalışın. İnşallah Allah-u Teala size yardım eder. Bize yardım eder. Allah kerimdir. Evet, zaten bu video işte biz sanat sokağı zaten bir sokak bu şekil. Ee, sekiz dakikalık bir video olsun. Kafeler açıldığında ben yine tekrardan bir video çekerim inşallah. Hayırlısıyla. Tekrardan bir video çekeriz. Alın. Alın Ferrari görüyor musunuz? Ferrari. Bak Ferrari. Bak çocuğun tekniğine bakın. Ah. Bacağıyla bacağıyla iteliye iteliye gidiyor. Yani bak. Böyle bir şey var. Demek ki insanlar gerçekten de beynini kullanırsa hızlanabilir. Ee, böyle bir laf var, diyorlar ki e, akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Evet. Akılsız başın cezasını. Ceza. Cezalandırma.
İşte burada biri üzülüyor, biri de seviniyor. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey olur mu ya? Bak bak. Bak dedikoducuya bak. Nasıl görüyor şeytanı. Bu adam da üzülmüş. Bu olacak iş mi ya? He, utanın ya. Alın. Alın sevgiyi, alın aşk. Alın sevgiyi, alın aşkı arkadaşlar. Alın ama kaybetmeyin. Evet. Evet, sanat sokağı hatırası kalsın. Hepiniz kalbimizdesiniz. Sizi seviyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Bakalım. Başka ne var? Diyarbakır tabii biraz sıcaktı şu an. Evet. Evet, işte burada da aşk şarkısı size hediyem. Armağanım olsun, bir şarkı açın, dinleyin. Ya kalem çok önemli arkadaşlar. Kalem, e, herkesin elinde bir kalem olmuş olsaydı bence daha iyi olurdu. Savaşlardan daha iyi olurdu, daha güzel olurdu. Kavgalardan daha güzel olurdu. Tabii insanların tercihi farklı olabilir. Yaşasın huzur. Eğer ben bir resim çizmek isteseydim insanların e, iki yüzlülüğünü e, resmederdim. Bak iki yüzlülük orada bir tane yüz var ya, bu az önceki. Bu buradaki. İki yüzlülük bak. İki yüzlülük farklı farklı şekillerde ben yapmak isterdim. Ben ressam değilim işte. E ne yapalım arkadaşlar? Şimdi de ne yapıyoruz? E, videonun sonuna geldik. Bak burada ne var? Hadi bitti diyoruz. Bitti. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler arkadaşlar. İnşallah başka bir gün tekrardan sanat sokağını çekeceğiz. O zamanlara kadar belki e, açılır yani. Buralar kafeler de açılır. Daha güzel olur. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.